Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Merhaba. Covid on dokuz hastalığı nedeniyle evden yaptığımız yayınımız devam ediyor. Almanya'da hayat normale dönüyor. Almanya'da Covid on dokuz önlemlerinin gevşetilmesi kapsamında bugün küçük mağazalar kapılarını açtı. Bazı eyaletlerde okullar kademeli olarak ders başı yapacak. Danışmanların senaryolarına göre oynayan federal ve eyalet hükümetlerinin aldığı karara göre sekiz yüz metrekareden küçük mağazalar ve işletmeler kepenklerini açtı. Ancak neden sekiz yüz metrekare? Bu sorunun cevabını verecek kimse yok. İnşaat malzemeleri satan firmalar açık, alışveriş pasajları kapalı. Restoranların açılması yasak. Gösteri hakkı her eyalette farklı uygulanıyor. Stuttgart'ta izin verildi, S P D ve Yeşiller tarafından yönetilen Hamburg'da yasaklandı. Frankfurt'ta polis şiddetiyle dağıtıldı. Sağlığın korunması gerekçesiyle vatandaş haklarına sınırlama ve müdahaleler yapılırken kimi zaman mizaha büyük malzeme yaratacak uygulamalar dikkat çekiyor. Mesela parkta gezmek serbest ancak oturmak yasak. Büfelerden yiyecek alarak parkta piknik yapmak serbest ancak evden yiyecek getirmek yasak ve benzeri ve benzeri. Küçük ve orta ölçekli mağazaların faaliyetlerine sıkı kurallar altında izin verildi. yirmi metrekareye bir müşteri kuralı işletilecek. Hükümet tamirhaneleri, araba galerilerini, kitapçıları ve bisiklet mağazalarını ise metrekare sınırlamasından muaf tuttu. Federal hükümetin aldığı kararları her eyalet farklı uyguluyor. Bazı eyaletlerde sekiz yüz metrekareden büyük olan mağazaların da belli şartlar altında açılmasına izin veriliyor. Rheinland-Pfalz, Hessen ve Saarland eyalet hükümetleri büyük mağazaların dükkanlarını sekiz yüz metrekare ile sınırlamaları durumunda bugün kapılarını açmalarına olanak tanıdı. Berlin ve Brandenburg'da mağazalar pazartesi yerine çarşamba günü açılacak. Koronavirüsten en çok etkilenen eyaletlerin başında gelen Bavyera'da bugün bahçe ve inşaat malzemeleri satan dükkanlar kapılarını açtı. Bir hafta sonra da tamirhaneler, bisikletçiler ve kitapçıların açmasına izin verilecek.
Okullar da kademeli olarak ders başı yapacak. Federal hükümet ve eyalet hükümetleri geçen hafta dört Mayıs'tan itibaren okulların kademeli olarak açılmasını karara bağlamıştı. Ancak kimi eyaletler daha erken okulları açma kararı aldı. Berlin, Brandenburg ve Saksonya'da yarın okulların bir kısmı kapılarını açıyor. Lise bitirme sınavı olarak bilinen Abitur sınavına hazırlanan öğrenciler bu eyaletlerde bugünden itibaren okula gidecek. Berlin'de onuncu sınıflar yirmi yedi Nisan'da, ilkokul son sınıf öğrencileri de dört Mayıs'ta sınıflarda olacak. Aralarında Hessen'in de bulunduğu diğer eyaletlerin bir kısmı okulları kademeli olarak yirmi yedi Nisan'da açacak. Büyük bölümü ise dört Mayıs'ta derslere başlayacak. Okulların hijyen koşullarına uygun hale getirilerek yeniden nasıl ders başı yapılacağına dair bir plan yok. Büyük sınıfların nasıl küçültüleceği, yeni sınıfların nasıl oluşturulacağı da bilmece sorusu. Tuvaletleri bile harabe durumda olan okullarda hijyen şartları nasıl sağlanacak? Üçte birisi elli yaş üstü olan ve bu nedenle riziko grubuna giren öğretmenlerin yerine hademeler mi ders verecek? Yunan adalarındaki refakatsiz üç yüz elli mülteci çocuğu alacağını açıklayan Almanya tam kırk yedi mülteci çocuğu Almanya'ya getirdi. Yaşları on sekizden küçük beşi kız Eritreli, Afgan ve Suriyeli kırk yedi çocukla Atina'dan kalkan uçak Hannover kentine iniş yaptı. Hannover'den Osnabrück kentine götürülen çocuklar orada yaklaşık iki hafta boyunca karantinada tutulacak, tıbbi ve psikolojik destek verilecek. Karantina süresi dolan çocuklar Almanya'nın on altı eyaletine dağıtılacak. Almanya daha önce yaptığı açıklamada Yunanistan'dan üç yüz ila beş yüz arası kimsesiz mülteci çocuğu kabul edeceğini taahhüt etmişti. Geçen çarşamba günü de Lüksemburg hükümeti on iki kimsesiz mülteci çocuğu Yunanistan'dan ülkesine getirmişti. Avrupa'ya giriş kapısı Yunanistan'daki mülteci toplama kamplarında yaklaşık üçte biri çocuk olmak üzere otuz dokuz bin mülteci tutuluyor. Yolda yemek üzere üç porsiyon dondurma lütfen. Hessen'de koronaya rağmen bahar, taze vanilya, çikolata ve mango dondurması ile başlıyor. Dondurma satışları pazartesi gününden itibaren fiziki mesafe kuralına uymak koşuluyla yeniden başladı. Ancak dondurma yemek isteyenler külah yerine karton veya plastik kasede dondurma alabilecek ve yemek için de kendisine müsait bir yer bulacak. Çünkü dondurmacı dükkanları ve önünde elli metre çapındaki bir alanda dondurma yenmesi yasağı sürüyor.
Korona salgını nedeniyle dondurma severler iki haftadan fazla bir süre dondurma yiyemedi. Ancak şimdi Hessen Ekonomi Bakanlığı sözcüsü satışların yeniden başlayacağını duyurdu. Wow! Meğer koronavirüsü hangi zevklerden feragate zorlamış bizi. Afiyet olsun. Koronavirüsü hafta sonunda da can almaya devam etti. Bu sabah itibariyle Amerika Birleşik Devletleri'nde kırk bir bin üç yüz yetmiş dokuz, İtalya'da yirmi üç bin altı yüz, İspanya'da yirmi bin dört yüz elli üç, Türkiye'de iki bin on yedi kişi hayatını kaybetti. Johns Hopkins Üniversitesi tarafından yapılan açıklamaya göre koronavirüsün yol açtığı Covid on dokuz hastalığı nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısı bu sabah itibariyle iki yüz yirmi artışla dört bin altı yüz kırk ikiye yükseldi. Almanya genelinde virüs bulaşan insan sayısı iki bin dört yüz seksen artışla yüz kırk beş bin yedi yüz kırk ikiye çıktı. Türkiye'de ise seksen altı bin üç yüz altı kişiye virüs bulaştı, iki bin on yedi kişi de hayatını kaybetti. Çalışmak, alışveriş yapmak ve maskeyle otobüse binmek. Bakan Altmaier yılda on iki milyar maskeye ihtiyaç olduğunu söyledi. Almanya Ekonomi Bakanı Peter Altmaier, Bild am Sonntag gazetesine yaptığı açıklamada Almanya'da herkesin maskeyle çalışmasını, otobüse binmesini ve alışveriş yapmasını istiyorsak bu sayı gerekli dedi. A R D kanalının haberine göre hedef Almanya'nın yazın ikinci yarısında milyonlarca cerrahi maske ve ağız koruyucu üretecek hale gelmesi. Yatırım yardımları ve satın alma garantileriyle endüstriyel üretimi destekleyebileceklerini belirten bakan, işverenlere ne ve ne kadar üretmek zorunda olduklarını dikte edilemeyeceğini vurguladı. Alman Bakım Mesleği Birliği birçok huzur evinin öngörülenin aksine aynı koruyucu ekipmanı defalarca kullanmak zorunda kalmasını eleştirdi. Dernek sözcüsü Knüppel, bu aynı zamanda oralarda salgın durumunun güçlenmesine ve genellikle ölümle sonuçlanan enfekte olan insanların sayısının artmasına yardımcı oldu, dedi. Verdi Sendikası ise eleştiriyi Robert Koch Enstitüsü tarafından mevcut koruyucu ekipman standartlarının yumuşatılmasının yanlış olduğunu belirterek tamamladı. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz.
yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.
Korona salgınının başladığı tarihten bu yana önlemler konuşuluyor. Hastalığın nasıl anlaşılabileceği anlatılıyor.
Talk show programlarında ilaç ve aşı bulunması hayalleri konuşuluyor. Ağrı şikayetiyle gelen hastaya bir ağrı kesici vererek sebepleriyle uğraşmayan okul tıpı misali. Virologlar tartışma programlarının ender bulunur yıldızları haline geldiler. Ancak Covid on dokuzun sebepleri hakkında yapılmış program yok gibi. Yapılan bir iki programda gecenin geç saatlerinde yayınlandı. İşte Covid on dokuz belasının sebeplerinin anlatıldığı bir program.
Covid on dokuz koronavirüs salgınının altında ekosistemin tahrip edilmesi yatıyor. Covid on dokuz krizi, insanların biyolojik çeşitliliğe ve vahşi yaşam alanlarına olan etkisinin ve bunun bulaşıcı hastalıkların önünü nasıl açtığının bir örneği. Bilim insanları, virüsün hayvan kaynaklı bir hastalık olduğu ve hayvandan insana geçtiği konusunda hemfikir. Buna göre virüs başka bir memeliye bulaşmadan önce yarasalarda görülüyordu. Şu an yaşadığımız salgın insanın rolünü gözler önüne serdi. Amerika Birleşik Devletleri ve Avustralya'da yapılan kapsamlı bir araştırma, doğal yaşam alanlarına insanlar tarafından yapılan müdahalenin biyolojik çeşitliliğin azalmasının ve ekosistemdeki bozulmanın virüslerin daha geniş bir ölçekte yayılma olasılığını artırdığını ortaya koyuyor. İlk kez rastlanan bulaşıcı hastalıkların sayısı bin dokuz yüz seksenlerden bu yana her on yılda bir üçe katlanmış durumda. Bunlar arasında Ebola, H I V, SARS, domuz gribi ve kuş gribi ilk akla gelenler. Covid on dokuzun hızlı bir şekilde yayılması pek çok insanı şaşırtmış olsa da bilim insanları aslında çok uzun süredir bu tehlikeye dikkat çekiyordu. Sürdürülebilir Avrupa Araştırma Enstitüsü'nden çevre bilimci Joachim Spangenberg'e göre ekosistemleri bozmakla hayvanlarda bulunan virüslerin de insana geçmesinin koşullarını hazırlamış olduk. Deutsche Welle'ye konuşan Spangenberg'e göre bu durumu yaratan biziz, hayvanlar değil. İnsanlar ormanları tahrip edip diğer canlıların doğal yaşam alanlarına yerleştikçe hastalıklara yol açan ama normalde bu alanlardan dışarı çıkmayacak olan organizmalara maruz kalıyor. Teksas Üniversitesi Sağlık Bilimleri Merkezi'nden virolog Profesör Yan Xiang'e göre vahşi hayvanlara giderek daha fazla yaklaşıyoruz. Bu bizi vahşi hayvanlardaki virüslerle daha çok temasa geçiriyor. Amazonlardan sonra en hızlı ormansızlaşma Kanada'da. Benzer bir şekilde Yeni Zelanda'daki Massey Üniversitesi'nden enfeksiyon hastalıkları profesörü David Heyman da nüfusun ve nüfus yoğunluğunun artmasıyla doğal yaşam alanlarının insanlar ve çiftlik hayvanları tarafından tahrip edilmesi enfeksiyon riskini artırıyor saptamasında bulunuyor.
Ekosistemlerin tahrip edilmesinin sadece virüslerin hayvandan insana bulaşmasına değil, doğadaki virüslerin miktarı ve bu virüslerin nasıl davrandığına da etkisi var. Geçen yüzyıl içinde dünyadaki organizmaların üçte ikisinin yuvası olan tropik ormanların yarısı imha edildi. Doğal yaşam alanındaki bu çarpıcı kayıp elbette tüm ekosistemi etkileyecek. Bunun içine sürekli unuttuğumuz enfeksiyonlar da dahil diyor Profesör Heyman. Bilim insanları beslenme zincirinin üstünde yer alan hayvanların azalmasıyla daha aşağıdaki hayvanların, örneğin daha çok patojen yani hastalığa neden olan bir organizma taşıyan tavşan ya da farelerin bu boşluğu doldurduğuna dikkat çekiyor. Doğal Yaşamı Koruma Derneği'nden Alice Latin, bu sadece ekosistemimizde ne kadar tür olmasıyla ilgili değil, hangi türlerin olduğuyla da ilgili bir mesele diyor. Deutsche Welle'ye konuşan Latine, her tür ekosistemde farklı bir rol oynar ve birini diğeriyle değiştirdiğinizde hastalık riskini çok büyük oranda artırmış olursunuz. Bunu bazen tahmin bile edemeyiz değerlendirmesinde bulunuyor. Amazon ormanları da ciddi tahribatla karşı karşıya. Doğal yaşam alanlarının tahribi aynı zamanda hayvanları ve tabii onların yaşadığı patojenleri de başka bölgelerde yaşamaya itiyor. İnsanların yaşadığı bölgeler gibi. Latine bunu bin dokuz yüz doksanların sonunda Malezya'da ortaya çıkan Nipah virüsünü örnek gösteriyor. Ülkedeki ormansızlaşma, meyve yarasalarını yaşam alanları olan ormanlardan domuz çiftliklerindeki mango ağaçlarına yönlendirdi. Bunun sonucunda yarasalarda bulunan patojenler domuzlara yarasa dışkısı ve tükürükle geçmiş oldu. Daha sonra da domuzlar bunu çiftçilere bulaştırdılar. Çevre bilimci Spangenberg'e göre ekosistemlerin bozulmasının enfeksiyonların artması üzerindeki etkisi aslında tek sağlık kavramının ne kadar önemli olduğunu gösterdi. Yani ekosistemdeki diğer hayvanların, canlıların ve insanların sağlığının birbirine bağlı olduğu fikrini. Bunlardan birinin dengesi bozulduğunda diğerleri de aynı şeyi deneyimliyor. Öte yandan vahşi hayvan pazarları bulaşıcı hastalıkların ortaya çıkmasının önünü açıyor. Bilim insanları da koronavirüsün Çin'deki bir hayvan pazarında ortaya çıkma ihtimalinin güçlü olduğuna inanıyor. Stresli ve hasta hayvanları kafeslere koyup bir arada bulundurmanın patojenleri yaymaları için harika bir alan açtığı görüşünü dile getiren Spangenberg, Bunun aynı zamanda bir canlıdan diğer canlıya hastalık bulaşmasının da önünü açtığı kanısında. Bu nedenle bilim insanları dünyada en azından canlı hayvan pazarları için katı düzenlemeler getirilmesi gerektiğini belirtiyor. Bu konu aynı zamanda Birleşmiş Milletler Biyolojik Çeşitlilik Sözleşmesi Başkanı Elizabeth Maruma Mrema tarafından da dillendirildi. Ancak Mrema özellikle düşük gelirli toplumlarda milyonlarca insanın bu pazarların sağladığı gıda ve gelir kaynakları ile yaşamını sürdürdüğüne dikkat çekiyor. Bu da konuyu karmaşık bir hale getiriyor. Bu pazarların hayvan sömürüsünün bir parçası olduğuna vurgu yapan Mrema, yoksulluk, işe erişim, insanların uzak bölgelerde nasıl muamele gördüğü ve insanların gıda maddelerine nasıl baktıklarının da yayılmalara yol açan koşullar olduğunu belirtiyor. Doğal Yaşamı Koruma Derneği'nden Alice Latinne ise sadece ekonomik düzeyde bakıldığında bile değişmek zorunda kalınacağından bahsediyor. Zira hastalıkların ortaya çıkması ve bunun yayılma maliyeti çevreyi sömürmenin ekonomik getirisinden çok daha yüksek. Doğanın bir parçasıyız. Sağlığımız vahşi hayatla, hayvan sağlığı ve çevre sağlığıyla bağlantılı. Ekosistemin bir parçasıyız diyor Latinne ve ekliyor. Birlikte güvenle yaşamanın daha iyi bir yolunu bulmalıyız.